1-0. Evet arkadaşlar. Şimdi ben 4 oldum. O yani rakibim 6 oldu. Yani kaybettik. Ne diyeyim? Neyse. Sonraki tur. İkinci tur. Ben oynayayım geliyorum. Evet arkadaşlar, ben 8 oldum. Rakibim 2 oldu. Neyse. Şimdi 3. rounda geçelim. 3. tur. Ben yine oynayıp geleceğim. Maç yükleniyor. Evet arkadaşlar, bu tur berabere olduk. Şöyle göstereyim. Neyse. Dördüncü tur. Ay, ne oldu? Ben oynamaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, yine berabere oldu. Neyse beşinci. Ay. Neyse beşinci tur artık. Beşinci tur. Nasıl yaptı benim, değil mi?
<laughs> İskelet <laughs> kardeş. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi ben kaybettim. Neyse olsun. Nasıl olsa bu bir oyun, değil mi? Evet. Neyse. Şimdi 6. tur. Rakip bulununca ben videoyu şimdi duraklatacağım. Rakip bulundu arkadaşlar. Maç yükleniyor. Hadi bay bay. <sighs> Evet arkadaşlar. Şanssızlık, yine kaybettik. Neyse. 7. tur. Rakibim bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, berabere oldu. Ben 4'üm. Rakibim de 4. 8. tur. Hatta şu an saat. Evet arkadaşlar, kaybettiğimiz için ben de Hayda'ya girdim. Hayda'yı da tavsiye ederim. Hayda'yı da yükleyin. Sizinle birlikte arkadaş olalım. <sighs> Evet, yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Yüklendi. Bu ne istiyorsun? 17 tane. Sen ne istiyorsun? Aa, tamam.
Evet, şimdi evet arkadaşlar. Ne çabuk satıldı ya. Oo. 2731 lira.